Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir lig maçıyla lig maçında önemli anlar yaşanacak. Lig maçında 7. klasmandayız. İnşallah düşmeyiz. Bugün günlerden cuma. Hayır lan, ne cuması? Cumartesi. İnşallah kazanırız. Yedekler de şöyle. İnşallah kazanırız yani. Başlayalım. Hayırdır lan kardeş. Evet, başladık. Onlardan başlıyor. Şöyle tüm takım ileri dedik. Ama çok sıkıntılı bir rakip. Bittik biz. Abi net bittik ya. Aga bu nasıl bir rakip? İlkten başladık. İnşallah düşmeyiz. Oha ya. Dakika bir gol bir. Bir durun. Ya bismillah deyin. Da oyuna yeni girdim lan. Manyak bunlar ya. Herhalde ben Konami ile oynuyorum şu an. Yok, o kadar da iyi değilmiş. Ben ileriye gidiyorum ya. Hop aç şöyle. Ver bakayım. Vini, sana güveniyoruz. Çeksene Vini, ne yap? Kornerden döndük. Hadi oğlum, biraz baskı. Baskı istiyorum sizden, güzel. Geçmedi. Geçmiyor. Oradan geçmiyor. Şimdi bayağı iyi bir koridor buldular. Yetiş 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 yetiş. Girmesin ceza sahasına. Allah. İyi var, yemedik yemedik, iyi. Kalede tersten yani iyi koruyor. Vini'nin boyu uzun hatırlıyorum. <laughs> Van Dijk uzun ya. Van Dijk bayağı uzun. O yüzden Van Dijk'a doğru atıyorum. İyi indirir diye düşündüm de. Van Dijk iyi indirdi de yanlış kişiye pas verdi. Puh, Allah belanızı versin. Ya bir git ya.
Şimdiden gol mü yenir? Hadi oğlum. Dik şunu dik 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 düzgün yap. Ama senin açacağın ortayı ben. Hadi Vini alırsın ya. Hadi. Hadi. Hadi aga hadi. Kaysana oğlum. Kaydık da ne oldu başka? Offside herhalde yani inşallah. Normalde penaltı verir de hakem o kadar. Kinli bir hakem bana. Ben bu hakemlerden nefret ediyorum aga ya. Yetişsene oğlum. Ama nasıl kurtardık lan? Hadi. Şimdi Neymar. Neymar. Oğlum. Zaten golü atsak şaşırırdım. Hayır o değil. Hadi. Oğlum bir dursana. Oha hocam. Yuh. Hocam var ya. Kör müsün nesin? <coughs> Hastayım bu arada. Ya oğlum. Hocam. Hocam nasıl körsünüz siz? Nasıl bir körsünüz? Nasıl bir körsünüz siz? Ben senin gibi hocanın var ya. Kötüm silahı. Hı, aman. Onu aslında biz almamalıyız. O kadar şanssızız. Bize yapılan faul onlara verilir yalnız. Hadi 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 hadi. E hadi. Bak eğer gol atmasa faul verirdi, gol attı diye vermiyor. Ha. Yer miyim ben bu hakemi? Ben bu birinci klasmana çıkacağım aga ya. Hedef bu. Birinci klasmana çıkmak hedef. Hadi. Sağlam atsana. Ne kadar boktan oyuncular bunlar ya. Kadromu iyi oyuncularla donatıyorum. Verdiği performansa bak. <laughs> Vallahi maçı bitir gari.
Hep şunun rakibin kadroya bakabilir miyim? Evet yani. Oha. Şimdi anladım niye. Lan. Tamam, boş ver, karışmayayım. Baksana kaç tane şutumuz var. Bir tane şut aga, bir tane ya. Kaleye vuran şut da bir tane. Adamlar offside. Köşe vuruşları. Aman biz yapamayız orayı. Günah olur. Biz kazanırsak maçı. Hakemin üstüne günah yazılır. Anladınız mı? Hakem niye günaha girsin ki? Maçı kazanalım. Sanki hakem İngiltere'nin hakemi ya. Bu hakem Türkçe var ya, ben de inanmıyorum. Hayır, ben böyle hakemin var ya. Faul mü? <laughs> Offside. Tabii ki offside. Evet. Büyük bir hata. Bayağı boktan bir hata yani. Ayaksızlar mısınız? Nesiniz lan siz? Oğlum bir kere girdik ceza sahasına zaten. Hadi at bari onu, bir at ya. Ona mı atılır o top ya? Pas dedim, yanındakine versene pası. Kayarak bir müdahale yapmak istemedim de. Belki topu durdurur bir bok yer yani. Yani Manchester United'da gerçek hayattaki gibi saplasak iyi olurdu. Tüm gücümle dikiyorum ha. Tüm gücümle. Forvet'in ayağına, hadi bakalım. İndir oğlum. Çok iyi ya. Şimdi o topu kimse indiremez ha, var ya. Bak dedim ben. Biz bu maçı yensek var ya, ben de. Ah, Zortingen. Zort. Ana niye vurmadın lan? Artık ben yani gülüyorum kendime. Yediğimiz çalıma baksana. Çalım nasıl atılıyor lan bu oyunda? <coughs> Ben atamıyorum çalım. Çalım mı? Çalım. Depara iki defa mı basacağım? Ne yapacağım oğlum?
Aa şükür bir gol attık. Şükür bir gol attık. Of. Var beraberlik yapalım. Yapabilirsek orada. Hadi bir sevincim yerine geldi. Hadi yapabiliriz. Hadi belki yaparım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Dik oğlum, dik oğlum. Çok iyi. Bomboş yere attın. Senin var ya, Eto Legends'ın dedik ya. Eto'yu boşa mı çıkarttım lan? Ya. Bu direkt İngiltere'den almıştım takımı. Ya ver var ya, ben senin vereceğim pası var ya. O verdiği pasa bak ya. Bak bak verdiği pasa bak. Bak. Bak ne güzel kurtar. Ne? Niye açıyorsun oraya? Başka adam mı yok? Benim suçum mu var? Ben pasa basıyorum, uzaklaştırsın başka bir adamın üstüne. Geldi bunu atıyor. Bak yok mu başka forvetli bir adam ya? Ya da arkandaki adama ver. Bulamıyor musun? Yok mu? Fark yine 3-0'a düştü ya. Moralim 0. Ne? Faul yaptık. Tabii. Tabii efendim. Faul yaptık. Aman. Sarıyı vermiş. Allah Allah. Biz sarıyı hak eder mi takımdık? Kendi takımımdan nefret etmeye başladım. Bir gün var ya pesi sildirecekler bana. Allah'ım ya. Pesi bıraktı. He ya, kendi kaleme de atacağım birkaç tane. Salın beni, bir kendi kaleme de atayım birkaç tane. E git ya. Of, senin golünü mü izleyeceğiz? Bak rakibin sevdiği şeylerle devam edelim gel. Bu ne oğlum? Lan oğlum.
Hı, getir getir, ben kendi kaleme atacağım, getir. Getir getir, atmayan var ya şeydir atmayan. Getir. Heh, şöyle gel. Sal beni kendi kaleme ha. Su kendi kaleme attı. Çok güzel. Allah maç bitmeden bir tane daha ya. Ne olur ne olur ne olur. Hakem bir dur. Gel kardeşim. Su. Yes be, bir gol daha. Geç. Şimdi bir tane de biz deneyek. Hakem bitirir zaten. Biz kendi kalemize atarken hakem bir şey demez ya. Bak biz hücuma çıkmaya çalışırken bitirir. Evet. Sü. Yenildik. Yaşasın be. Çok seviyorum lan yenilmeyi. Hadi bay bay arkadaşlar. Bu maç da burada bitsin ha.